Herkese selamlar, herkese merhabalar sevgili dostlarım. Bu videoda sizlerle sıcaklık dönüştürücü yapacağız. Celsius'tan Fahrenheit'a, Fahrenheit'tan Celsius'a bir dönüşüm işlemi gerçekleştirecek algoritmayı tasarlayacağız beraber. Şöyle isterseniz definition e, Celsius to işte Fahrenheit diyelim arkadaşlar. Alt tireli yapalım isterseniz, daha sağlıklı olsun. Ve kullanıcıdan e, arkadaşlar bir Celsius değeri alalım. Daha sonrasında return olarak arkadaşlar Fahrenheit'e dönüştüreceğiz. O da nasıl gerçekleşecek? Bunun bir formülü var. Ee, diyeceğiz ki Celsius değerini ben dokuz bölü beş ile çarpacağım ve üzerine otuz iki ekleyeceğim arkadaşlar. Bu kadar. Ee, daha sonrasında definition Fahrenheit to Celsius fonksiyonunda Fahrenheit değerini alalım arkadaşlar kullanıcıdan. Daha sonrasında da return ile beraber ben şu işlemi yapacağım. Fahrenheit eksi otuz iki. Biraz önce e, tam tersini yapacağız. Yani biraz önce yaptığımız şeyin çarpı beş bölü dokuz diyeceğiz sevgili dostlarım. Daha sonrasında print ile beraber şöyle bir işlem yapalım. Sıcaklık işte birim dönüştürücü diyelim arkadaşlar. Ters çizgi yani alt satıra insin bu. Daha sonrasında print ile beraber, yani bir arada bir boşluk e, oluşsun istiyorum. Bir değeri benim için Celsius'tan e, tan Fahrenheit arkadaşlar dönüştürür. İşte iki değeri için de yapacağız. Şöyle yapalım. İki değeri de Fahrenheit'tan Celsius'a dönüştürür diyelim arkadaşlar. Tamam, güzel. Sonra kullanıcıdan bir seçim alacağım. Diyeceğim ki integer input'la beraber lütfen yapmak istediğiniz işlemi seçiniz diyeceğim arkadaşlar. Kullanıcı bir işlem seçecek ve daha sonrasında ben diyeceğim ki eğer buradaki seçim değeri eşit eşit bir ise Celsius değeri alacağım kullanıcıdan. Float olarak alalım arkadaşlar. Float input diyelim. Lütfen ee, Celsius türünden ya da cinsinden diyelim, daha mantıklı. Ee, sıcaklık değerini giriniz diyelim arkadaşlar. Kullanıcı bir sıcaklık değeri girsin. Daha sonra kullanıcının girmiş olduğu sıcaklık değerinden ben bir Fahrenheit hesaplaması yapayım. Bu da desin ki arkadaşlar şöyle Celsius to Fahrenheit fonksiyonuna gitsin. Celsius değerine bassın ve kullanıcıya print ile beraber ben şu işlemi bastırayım. Ee, diyelim ki işte, işte Celsius derece, e, o, o işaretini nasıl yapacağımızı e, hatırlayamadım. Şöyle yapalım. Bulamadım. O yüzden böyle yapacağız. İşte Celsius eşittir. Şöylece arkadaşlar. Fahrenheit şöyle derece F diyeceğiz arkadaşlar. Şimdi şurayı kopyalayalım. Seçim iki olduğu durum için yapalım arkadaşlar. Elif diyelim. Şöylece seçim eşit eşittir iki ise kullanıcıdan bir Fahrenheit değeri alacak. Daha sonrasında burada Celsius değerini hesaplayacak. Bakın buradaki Fahrenheit'ı buraya getirdim. Fahrenheit to. Bu en azından hani kopyala yapıştır kısımlarını nasıl daha hızlı yaparsanız da göstermiş olalım. Ee, Fahrenheit cinsinden sıcaklık değerini girdi. Bakın kullanıcım ve Fahrenheit değişkeninin içerisinde tuttum. Sonra Celsius değerini hesaplamak için Fahrenheit to Celsius'un içerisine gittim. Fahrenheit'ı e, yapıştırdım arkadaşlar. Çıktım benim için e, ne olacak? Celsius değeri olacak. Tamam. E, daha sonra diyeceğim ki şu Fahrenheit F eşittir şu Celsius değerine C'ye eşittir diyeceğim arkadaşlar. Bir de else durumu tanımlayalım isterseniz. Print'le kullanıcıya geçersiz seçim yaptınız. Lütfen tekrar deneyiniz diyelim arkadaşlar. Kullanıcıdan da bu şekilde bir e, çıktı e, verelim kullanıcımıza da. Şimdi ne olacak? Kullanıcı biri seçerse bir Celsius değeri isteyecek kullanıcıdan ve Fahrenheit'ini hesaplayacak Celsius to Fahrenheit fonksiyonuyla beraber ve kullanıcıya şu şekilde bir çıktı verecek. ikiyi seçerse Fahrenheit değeri isteyip Fahrenheit to Celsius fonksiyonuyla beraber bir Celsius değeri hesaplayacak Fahrenheit parametresini kullanarak ve kullanıcıya bu çıktıyı verecek. Aksi durumda ise de şu e, çıktı kullanıcım için gelecek sevgili arkadaşlar. Çalıştıralım. bir Celsius'tan Fahrenheit'a, iki Fahrenheit'tan Celsius'a dönüştürür dedi. E, ben diyelim ki biri seçelim. Mesela on beş santigrat derece kaç Fahrenheit'miş görelim arkadaşlar. elli dokuz Fahrenheit'a tekabül ediyormuş. Tam tersini çalıştırarak bir de onu görelim arkadaşlar. elli dokuz Fahrenheit on beş santigrat dereceye dönüştürme işlemini gerçekleştirdi sevgili dostlarım. Evet, temel olarak algoritmamız bu şekilde çalışıyor. Yine de hani, e, algoritma içerisinde bir yerlerde belki anlamadığınız yerler olmuştur. Belki, e, bir tık hızlı geçtiğim yerler olmuştur. <clears throat> Şu ikinci kısmı kopyala yapıştırla yapmaya çalıştım ki ekstra uğraştırmasın bizi diye. E, temel olarak algoritmamız bu şekilde diyebilirim arkadaşlar. Umarım anlaşılır olmuştur. Yine de anlamadığınız, takıldığınız herhangi bir yer olduysa bunu sormaktan hiçbir şekilde çekinmeyin sevgili dostlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Kendinize çok iyi bakın.